Öncelikle söylemek isterim ki bizlere bu cennet vatanı emanet eden ecdadımıza ne yapsak az. Çanakkale ruhunu teşkil eden Süngü Bayırı, Albayrak Sırtı, Kılıç Bayırı ve Kılıçdere'deki dört şehitliğimizde şehitlik yönetmeliğinde belirtilen anıt modelini kullandık. Süngü Bayırı şehitliğimizde beş yüz seksen dokuz askerimiz, Albayrak Sırtı şehitliğinde dokuz yüz altmış sekiz askerimiz, Kılıç Bayırı şehitliğinde bin yüz otuz bir ve Kılıçdere'de kırk bir şehidimizin olduğunu biliyoruz. Çanakkale geçilmez dedirten başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ülkesini seven, al bayrağımızın gölgesinde yaşamaktan gurur duyan herkesi buraları ziyaret etmeye davet ediyorum.